Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Halk Bankası borsa hesabımızdan zincir emir nasıl verebiliriz? Yani bir diğer ismiyle stop loss nasıl yapabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar size şunu belirtmek istiyorum. Biz Halk Bankası mobil uygulamamızdan zincir emir yani stop loss yapamıyoruz. Çünkü arkadaşlar Halkbank mobilde zincir emir özelliği yok. Biz Halk Bankası'ndan zincir emir yani stop loss yapabilmemiz için Halkbank'ın yatırım uygulaması olan Halkbank yatırım uygulamasını telefonumuza indirmemiz lazım. Bakın size göstereyim. Hemen Play Store veya App Store'a Halk Yatırım yazıyorsunuz. Hemen Halk Yatırım Mobil, bakın en yukarıdaki uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra aç yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Halk Yatırım uygulamamıza giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ alt köşeden bakın portföy seçeneğimiz var. Portföye basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra eğer uygulamaya bir kaydımız yoksa kayıt yapıyoruz. Benim şu anda kaydım var arkadaşlar. Hemen TC kimlik numaramız ile kullanıcı şifremizi girip hemen uygulamamıza giriş yapıyoruz. Halk Yatırım'a giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın sol üst köşede portföy seçeneğimiz var. Portföye basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın burada bizim Halkbank Mobil'den aldığımız bütün hisselerimiz, ister halka arz hissesi olsun ister normal hisse olsun, hepsi burada gözüküyor arkadaşlar. Bizim Halkbank yatırım hesabımıza yatırdığımız paramız da gözüküyor. Anladınız mı? Zaten burası arkadaşlar Halkbank'ın yatırım uygulamasıdır. Daha sonra arkadaşlar mesela bakın bende şu anda Türk Telekom hissesi var. Ben bu Türk Telekom hissesinden bir tane zincir emir stop loss yapacağım. Size de nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Hemen Türk Telekom hissemin üzerine basıyorum. Bastığımda bakın beni şu anda alım satım bölmesine gönderdi. Öncelikle arkadaşlar bizim zincir emir verebilmemiz için bir tane alım emri vermemiz lazım. Alım emri vermeden biz zincir emir stop loss yapamıyoruz. Onun için arkadaşlar bakın burada hemen fiyat yazıyor. Şu anda hissemin fiyatı 19,730. Arkadaşlar ben bu fiyatı zincir emri nereye vereceksem ona göre ayarlamam lazım. Bakın hemen fiyatın üzerine basıyorum. Aşağıda seçeneklerim karşıma çıkıyor. Bakın aşağı indiriyorum. 19,600'e ayarlayacağım ben bu emri arkadaşlar. Tamam yapıyorum. Yani ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben diyeceğim ki bu hissem 19,600'ün altına düştüğünde sat. Tamam mı? Ben buna göre ayarladım bu fiyatı. Daha sonra adet 1 arkadaşlar. Çünkü biz bir adetlik alım yapacağız. Alım emri vereceğiz bu zincir emri vermek için. Daha sonra emir tipi normal, geçerlilik günlük, yani bu zincir emrimiz bir gün geçerli. Al yapıyorum arkadaşlar. Onayla yaptığımda bakın şu anda ben emrimi verdim. Geri geliyorum arkadaşlar. Geri geldiğimde bakın sağ üst köşede günlük işlemler yazıyor. Günlük işlemlere basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın emrim, Türk Telekom emrim burada gözüküyor. Hemen bakın alışın sağında bir tane işaret var. Hemen şu işarete basıyorum. Bakın en altta seçeneklerim karşıma çıkıyor. Üçüncü sırada arkadaşlar zincir ekle seçeneğimiz var. Zincir ekleye geldikten sonra tamam yapıyoruz. Tamam yaptıktan sonra arkadaşlar bakın en yukarıda seçiniz diyor. Seçinize basıyorum ve buradan arkadaşlar tekrar Türk Telekom hissemi yazıyorum. Hangi hissemize alım emri vermişsek onu yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar Türk Telekom yazdım. Bakın Türk Telekom hissemi seçtim. Şimdi burada arkadaşlar biz bakın yine tekrar fiyat yazıyor. Ben o alım emrini 19,600'den vermiştim ya arkadaşlar. Hemen bakın bu fiyatın üzerine basıyorum. Bunu da arkadaşlar 19,590 yapacağım. Yani bir kademe altına, o alım emrinin bir kademe altına vereceğim. Yani arkadaşlar bakın tamam yapıyorum. Ne olacak arkadaşlar buradan sonra? Benim hissem 19,600'ün altına düşer düşmez benim hissemi satacak. Tamam mı arkadaşlar? Zincir emri mantığı budur. Biz örneğin halka arzlar tavan bozduğunda bunu kullanıyoruz. Yani mesela halka arzlar tavan tavan gidiyor ya, bozar bozmaz biz satmasını istiyoruz. Biz oralarda kullanıyoruz, hisselerin destek direnç noktalarında kullanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ama ben normal emirle bunu satmaya çalışsaydım 19,590'dan direkt satardı. Ancak zincir emirde 19,600'ün altına düştüğünde satıyor. Ben hemen bakın adede, şimdi biz adede kaç yazıyoruz arkadaşlar? Bizde hissemizden kaç adet varsa istediğimiz kadar yazabiliriz. Örneğin bende Türk Telekom hissesinden 100 adet olabilirdi. Ben 100 adet yazardım. Mesela şu anda bende Türk Telekom hissesinden 1 adet var. 1 adet de az önce alım emri vermiştim ya, onu alacak 600'den. Daha sonra ben 590'dan satmasını isteyeceğim arkadaşlar. Onun için 2 adet yazıyorum. Mesela sizde 50 adet olsaydı 51 adet yazardınız. Çünkü bir tane alım emri verdik biz arkadaşlar. Hepsini satmasını isteyeceğiz. Daha sonra hemen bakın emir tipi normal, geçerli günlük, sata basıyorum arkadaşlar. Onayla yapıyorum. Onayla yaptığımda bakın zincir emrimi başarıyla verdim. Bakın arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? 19,600'e geldiğinde bir tane alım yapacak ve ikisini de arkadaşlar benim elimdeki Türk Telekom bütün hisselerini 19,590'dan satacak. Yani arkadaşlar 19,600'ün altına düşer düşmez hissemi satmış olacak. Bu şekilde siz de Halkbank'tan arkadaşlar zincir emir stop loss yapabilirsiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.